In summer sun, running on the beach. For all the times we had together, many fade, fading away.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Paskalya Bayramı. Fransızların deyimiyle Pâques. Ee, Paskalya'yı hep duyuyoruz. Ee, değişik ülkelerde değişik adları var ama genel olarak adı Pâques veya Paskalya olarak biliyoruz. Nedir işte çocuklar haşlanmış yumurtaları böyle çok değişik renklere boyuyorlar, yumurtaları süslüyorlar. Sonra işte büyükleri bahçelere, bahçeye çocuklar için çikolatalar saklıyorlar. Çocuklar gidip onları buluyor. Böyle eğlenceli taraflarını biliyoruz ama tam olarak ne anlama geliyor bilmiyoruz. O yüzden ben de böyle bir video yapmak istedim. İçinde bulunduğumuz toplumun, işte Fransızların bazı şeylerini, dini, kültürel şeylerini size aktarmaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. O yüzden de istedim ki bunu da size anlatayım. Ben şey kısmını çok eğlenceli buluyorum. Mesela işte bahçeye çikolatalar saklanıyor, sonra çocuklar buluyorlar. Belki biz de bugün onu yaparız. Eğer yaparsak size videosunu çekeceğim e, ve göstereceğim. Eğlence Paskalya e, dini bir bayramdır aslında. Şu an sadece eğlenceli tarafları görünüyor. Öyle e, artık değişmiş. E, evet, belki çok dindar bir kesim hala bunu yapmaya devam ediyor ki etrafımda gördüğüm Hristiyan arkadaşlarım yapıyorlar bazıları. E, Paskalya aslında e, gerisinde kırk altı gün önceden başlıyor. E, kırk altı gün önce, yani altı Mart iki bin yirmi'de başladı. E, oruç günleri başladı Hristiyan Katoliklerin. Aslında bunu Ortodokslar da yapıyorlar, Katolikler de yapıyorlar. Hristiyanlar belki değiştirerek bazı şeyleri ama e, temelde bu bayramı kutluyorlar. altı Mart'ta e, başlıyor. E, altı Mart'tan itibaren kırk altı gün sonra e, Paskalya Bayramı. Bu kırk altı günde e, altı hafta var. Pazar günleri e, Hristiyanlar için kutsal olduğu için o gün oruç tutmuyorlar. Geri kalan kırk günde oruç tutuyorlar. E, oruçları nasıl? E, hiçbir şey yememek içmemek şeklinde değil ama et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, bunları tüketmiyorlar. Hele benim bir arkadaşım vardı e, Hristiyan, o orucunu tuttuğu günle e, gün anlatmıştı bana. E, mesela bisküvinin içinde süt varsa e, o bisküviyi dahi kullanmıyor, yemiyorlar. Cumaları e, kutsal. Cuma niye çok kutsal e, onlar için? E, mesela geçtiğimiz cuma e, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilip öldüğü gün e, olarak e, düşünüyorlar. Çarmıha gerildikten üç gün sonra e, diriliş günü, yani pazar günü. Dün, yani pazar günü Hazreti İsa'nın tekrar dirildiğini, dünyaya döndüğünü, e, döndüğüne inanıyorlar. E, o yüzden pazar günü bitiyor oruç e, ve pazartesi günü e, Paskalya bunu kutluyorlar. E, Paskalya Bayramı'nda dediğim gibi işte e, ailece bir araya geliyorlar. Ayinler düzenleniyor bu arada, kiliselerde ayinler düzenleniyor. Dualar ediyorlar. E, haşlanmış yumurtaları boyuyorlar, süslüyorlar, sepetlerin içine koyuyorlar. İşte tavşan e, ve şu yumurtalar, bu şöyle yumurtadan çikolatalar bu bayramın simgeleri halinde. Bunları e, işte dediğim gibi tavşan, işte horoz figürleri, işte ne bileyim küçük civciv figürleri, e, figürlü çikolataları bahçeye e, saklıyorlar. E, ben de bugün bunlardan saklamayı düşünüyorum çocuklar. Dediğim gibi eğlenceli kısımlarını e, çocuklarımla böyle e, yapmayı düşünüyoruz. Saklıyorlar ve çocuklar onları buluyor. E, evet, Paskalya Bayramı bu. Hadi gelin çocuklarıma e, ben çikolataları saklayacağım. Onlar da bulacaklar. E, birlikte nasıl olduğunu görelim. Diğer dini açıdan zaten anlattım size. E, eğer eksik kalan merak ettiğiniz yerler varsa lütfen e, aşağıda yorumlarda sorun, yazın bana.
İkiniz aynı sırada durun.
Üç, iki, bir, bir,
iki, bir, başla. Güneş çabuk ol, hızlı ol Güneş. Güneş hızlı ol. Güneş.
It's turning cold,
Git oraya, git, git oraya sen de. Bak annem arayacaksın. Güneş ara. Güneş bekle.
We'll meet
Güneş çok heyecanlanıyorsun annem. Sakin ol ve ara. Ege sen de panik yaptırma.
İki tane saklıyorum.
Çal.
Güneş ararım.
Ben şey yapma.
Tears in the rain, nothing's the same.
Emin misin?
I'm far from love, burned by your flame.
Emin misin? Bekle.
Until we meet again, I'm far, so far from love, so far away, so far away.
Çabuk ol.
Ha, beş altı.
Nerede bu?
Benimkileri de buldunuz. Benimkileri de buldunuz. Demek ki bitti. Uuu, Ege kaç tane oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
Evet, sayalım şimdi bakalım.
Bir.
Baba sen say.
Bir. İki. Üç.
Hı hı. Şuraya koy şunu.
Ben kız.
Bir.
On.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on iki, on üç, on üç.
On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On altı. On altı.
Kim kazandı babası?
Yeah!
<laughs> Geç ortalarına kim kazandıysa.
On dört tane.
Kim kazandı?
Ben.
Evet arkadaşlar, bugün çocuklarım e, çikolatalarını buldular. Bakın gösterelim. Bir sürü on altı tane oğlum buldu. on üç tane kızım buldu. Ve oğlum Ege Yunus kazandı. Ee, biz çok eğlendik. Şimdi babamız kahve yapıyor bizim için. Çocuklar için de meyve suyu. Bahçemizde oturacağız. Çikolatalarımızı yiyeceğiz. Belki oğluma kızım da bana da verirler çikolatalarından. <laughs> Şurada benim gözümü kestirdiğim var mesela bir tane. Ben bunları çok seviyorum. <laughs> Pirene çikolataları. Bunlara bayılıyorum. Evet, bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşunu tıklayın. Ee, siz hala bana abone olmadıysanız eğer abone olun ve arkasından zil sesini tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.